Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün yemek yapmak için zamanı az olan bayanlar için yapımı çok kolay, besleyici ve lezzetli patates yemeği tarif vereceğim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Sağlık açısından çok faydalı olan patates her evde çok sevilir. Özellikle de çocukların çok sevdiği bu sebzeyi daha lezzetli bir şekilde yapabilirsiniz. Patates hakkındaki bilgileri açıklama bölümündeki linke tıklayarak öğrenebilirsiniz. Patates ile değişik yemekler, salatalar da yapabilirsiniz. Patates ile yaptığım tariflerimi info butonundaki videolarımdan izleyebilirsiniz. Gelelim şimdi kemik sulu patates yemeği tarifine. Tarifim 4-5 kişiliktir. Patates yemeği için gerekli malzemeler: 1 kilo patates, 2 büyük boy kuru soğan, 1 küçük domates, 2 su bardağı kemik suyu, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı su. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu patates yemeğinin yapımında yağ ve salça kullanmadık. Patatesi ayıklayıp yıkadıktan sonra bu şekilde iri iri doğruyorum. Kuru soğanı da patates gibi iri iri doğruyorum. Bir tencereye doğradığım kuru soğanı alıyorum. Ardından soğanların üzerine doğradığım patatesi ilave ediyorum. Patatesin üzerine de rendelediğim bir küçük domatesi ekliyorum. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Üzerine 2 su bardağı kemik suyu döküyorum. Patateslerin hizasına gelene kadar su ekliyorum. 1 su bardağı su yeterli geldi. Tencereyi ocağa alıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra orta ısıda patatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Arkadaşlar, pişerken eve yayılan koku muhteşem. Patates yumuşadıktan sonra ocağı kapatıyorum.
Evet, kemik sulu patates yemeğimiz hazır. Servis tabaklarına alıp sıcak olarak servis ediyorum. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.